Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Kürtlerin Türkiyelileşme, daha doğrusu H D P'nin Türkiyelileşme konusuna girmek istiyorum. Bu H D P kurulduğundan beri böyle bir tartışma var. Ee, H D P Türkiyelileşecek mi, Türkiyelileşmeyecek mi? Bu Türkiyelileşmekten ne anlıyoruz? Onları konuşmak istiyorum. Niye böyle bir şeye gerek duydum? Birincisi son seçimler bunu beni oraya doğru itti. İkincisi bugün Artı Gerçek'te Reha Ruhavioğlu'nun araştırmacı Reha Ruhavioğlu'nun bir açıklaması vardı. Kürtlerin yüzde kırk ikisinin Türkiyelileşmek istediğini söylüyor araştırma. yirmi ikisi sanıyorum, tam rakamları vereyim size. Gözlük takmadan olmuyor bu. kırk iki nokta altı Türkiyelileşme siyasetini devam ettirilmeli diyor. yirmi nokta dokuz yanlış buluyorum diyor. Türkiyelileşme siyasetini bırakmalı diyor. yüzde otuz yedi nokta bir de Türkiyelileşme siyaseti hakkında hiçbir fikrim yok diyor. Hiçbir fikri olmayanlarla e, karşı çıkanlar e, benim daha çok ilgimi çekiyor. Çünkü bu kadar politik çizgide olan e, Türk halkının yüzde otuz yedi, otuz yedisi, bir daha bakacağım. Evet, yüzde otuz yedisinin hiçbir fikrim yok demesi ilginç bir şey. Neden hiçbir ilgisi yok ve neden yüzde yirmisi karşı çıkıyor? yüzde altmışa yakın bir karşı çıkış var. kırk ikiye elli sekiz bir karşı çıkış var. Çünkü başından beri söylediğim bir şey var. Kürtlerden istenen, söylenen hep onların söylediği Türkiye'leşmek ama Türkleşmek üzerine bir şey istiyorlar. Neden e, haberim yok diyor? Çünkü Türkleştirildiklerinin farkındalar. Şöyle söyleyeyim. Diyarbakır'daki, Muş'taki insanlar öncelikle Türkiye'leşmeden önce kendi sorunlarının çözülmesini istiyor. Kendi sorunlarını çözmeden Türkiye'leşmenin sadece bir kandırma olacağını ve bunun Türkiye'leşme değil Türkleşme olacağını, yani bu sorunu çözmeyeceğiz noktasına varacağını biliyorlar. Önce şunu algılamak lazım. Olaya tersinden bakalım. Türkler Kürtleşebildiler mi? Kürtlerin bütün sorunlarını biz bağrımıza bastık mı? Kürtlerden Türkiye'lileşmelerini, Türkiye'nin bütün sorunlarından uğraşmalarını istiyoruz. Onların hepsini benimsemelerini istiyoruz. Eğer onların sorunlarını çözmeden bunların hepsini onlardan istiyorsak, hep verdiğim örnek gibi Edirne'deki devamlı meydana gelen Bulgaristan'daki barajın Taşması nedeniyle sellen Diyarbakırlı'nın mutlaka ilgilenmesi lazım. Ama kendi sorunu çözdükten sonra ilgilenmesi lazım. Türkiyelileşmek oranın da sorunuyla, oradaki açlarla da ilgilenmek, oradaki e, çocuk haklarından da hayvan haklarından da ilgilenmek, evet. Ama dilini bile çözmesine izin vermediğimiz, beraber seçime katılmaktan utandığımız, bakın bir daha söylüyorum, beraber seçime katılmaktan utandığımız, Türkiye İşçi Partisi çok ciddi bir şekilde çıkıp açıklama yapmıyor. Türkiye İşçi Partisi'nin Kürtlerin barajı aşacak sayısından faydalanıp beraber seçime girip ama Kürtlerle beraber oy vermeyiz. Çünkü o zaman bizim tabanımız Kürtleşmediği için onlarla beraber oy atmaz ve bize az oy gelir. Onlar ne zaman ki biz Kürtleşmeden önce Türkiye'lileşirler, o zaman seçime katılırız dedi Türkiye İşçi Partisi. Ve biz şimdi istiyoruz ki biz Kürtleşmeden ya da Kürt sorununu içimizde hissetmeden önce siz bir Türkiye'lileşin diyoruz. Nedir bu esasında? Bütün sosyalist partilerin hemen hemen hepsinin yıllardır biz iktidara gelelim Kürt sorununu çözeceğiz mantığından ile işte şive şive, yavaş yavaş, aheste aheste Kürt sorununu tartışıyormuş gibi yapmaları. Biz iktidara bir gelelim. Şimdi bu azalmayı nerede buluyoruz? Ne zamandan beri buluyoruz? Türkiyelileşme tartışması ne zaman çoğaldı? O zaman Diyarbakır'daki Kürt, İstanbul'daki Kürt'ün sorunu yok mu? İstanbul'daki sosyalistin sorunu yok mu? Ama aynı oranda mı? İstanbul'daki zaten Türkiyelileşmiş. Ya da İzmir'de yaşayan, orada doğmuş, büyümüş. Tamam H D P'yi destekliyor, tamam Kürt meselesini sonuna kadar destekliyor, eyvallah. Ama o zaten Türkiye'lileşmiş gibi. Yani Batı'da, ama oradaki öyle değil. Oradaki, anlattım daha önceki bir programda. Diyarbakır Kitap Fuarı'nda bir anne çocuğunla beraber geldi. Kitap aldı, imzalattı. Sonra ben on on beş dakika sonra dışarı çıktım. Yan taraftan sigara içmeye çıktım. Abi baktım çocuk geldi yanıma. Annesinden konuştuktan sonra öğrendim yaşını. Çocuk beş yaşındaydı. Ya da en fazla altı, tam hatırlamam ama altıdan fazla değildi. Yanımızda kocaman bir jeneratör var. Şaka değil yani, bir büyük bir jeneratör. Fuarın elektriği gittiğinde onu kuracaklar.
Çocuk o jeneratörü bana gösterip tanka bak amca dedi. Çünkü o kadar büyüktü ki jeneratörün tank hortum borusu gibi bir egzosu vardı. Yukarıdan niyeyse böyle bir radar sistemi gibi bir şey vardı. beş yaşındaki çocuk jeneratörü tank olarak anlattı bana. Şimdi ben o çocuk kaç yıl olmuştur? on yıl olmuştur, on beş yıl. on beş yaşında vardır. Ben o çocuktan kaç, hatta iki bin dokuz ya da iki bin on birinci Diyarbakır Fuarı. on üç yıl olmuştur. on sekiz yaşında çocuk. Rüştünü ispatlamış durumda. Jeneratörü tank zanneden çocuktan ben Türkiye'lileşmesini bekliyorum. İstanbul'daki Türkiye'lileşmiş zaten. Batılılaşmış ya da ya adına ne koyuyorsanız koyun. Bu Türkiye'lileşmek, modernleşmek, herkesleşmek C H P içerisinde de var. C H P'de işte e, dindarlarla barışmak için kendi üstlerine atılan bütün o e, yalanlardan dolanlardan dolayı, işte C H P'lilik ateistliktir, cami yakmıştır yalanlarından dolayı dindarlarla barışmak istiyor. Oysa C H P'nin e, tabanı ciddi bir dindardır. Gerçi ben ne kadar Türkiye nüfusunun büyük bir çoğunluğunun, hala öyle mi bilmiyorum ama en az yarısının deist olduğunu ama deist olduğunu bilmediğini iddia etsem de, Şaman ve Zerdüşt dininin bunlara çok ağır bastığını, dinle pek bağlantısının olmadığını ama dindar olduğunu söylediğini, otuz yıl önce, kırk yıl önce sadece bayram namazına giden ailelerin çoğunlukta olduğunu, işte Ramazan'da içkisini içmediğini, içenlerin de kendi mahallesinin dışındaki mahallelere gidip oradaki meyhanelerde, meyhanelerin kapatılmadığını ama meyhane müşterilerinin bir aylık yer değiştirdiğini falan, bunların hepsini anlattım. Kestiği kurbanı büyük bir çoğunluğunu fakirlere dağıtıp orta hallilerini yaptığı, derisini ya Türk Hava Kurumu'na ya Darüşşafaka'ya ya Darülacze'ye ya çocuk esirgemeye bağışladığını. Ben bu toplumda büyüdüm. Sonuçta altmış beş yaşındayım. Yani o iki dönemi de dincilerin ağır bastığı dönemle daha seküler, laik olduğunu söyleyenlerin döneminin ikisini de uzun uzun yaşamış bir insan olduğunu söyleyen diyorum. Çünkü Türkiye'nin anayasal olarak yazsa bile Laik bir ülke olduğunu Diyanet İşleri'nden dolayı ve İmam Hatiplerden dolayı doğru olduğuna inanmıyorum. Şimdi ne yapıyor C H P? Barışmak için bir başını örten insanın C H P'ye üye olmasından daha doğal bir şey olamaz ama bunu reklam olarak çıkarttığın zaman işte o Türkiye'lileşme, o biz de Müslümanız esasındalaşma, adını ne şekilde koyarsanız koyun. Biz esasında laik değilizmleşme, bunu kanıtlamaya çalışıyorsun. Yok esasında A K P'den farkımızlaştırma. Şimdi Kürtlere de aynı şeyi yapıyorsun. Ben Kürtlerle beraber seçime girersem seçmenimin çoğunu kaybederim deyip ondan sonra onlara diyorsun ki Türkiye'lileş. Türkiye'lileşmediğin için oy kaybediyorsun. Hayır. Türkiye'lileşmeye, Türkleşmeye, Türk mantığına göre hareket ettiği için oy kaybediyor. Çünkü Antep'te bir aday koyduğun zaman o Antep'teki Kürtler, Aleviler oylarını bir Kürt'e vermek için gidiyorlar. Seçim bittiğinde bir bakıyorsun aday istifa etmiş partiden E M E P milletvekili olarak. Kesinlikle e, E M E P ne partisine ne e, milletvekiline bir şey söylemiyorum. Ama böyle bir strateji uyguluyorsan, o partide kendisine iki aday koyacak kadar seçileceğine inanacak kadar koyuyorsa, o zaman güçlü olduğunu inandığın yerlerden gir arkadaş. Batı'dan gir. İstanbul'da daha güçlüsün. İkna et. Yani Türkiye'lileşmek şu değil ki. Türkiye'liyi Diyarbakır'dan, Ağrı'dan aday göstereyim, Ağrılı'yı Muş'tan aday göstereyim, öbürünü Aydın'dan aday göstereyim. Hayır. Bu değil. Bu karman çormanlık değil. Diyarbakır'daki seçimlerden sonra diyorlar ki Diyarbakırlı yok. Bu ilk defa mı? on bir milletvekili seçildiğinde Diyarbakırlı var mıydı? Bunu eleştiri olarak söylemiyorum. Ayrıca onu da söyleyeyim. Şimdi Türkiye'lileş dediğimiz bir taban var. Ama ben onun oradaki sorunlarını dışarıdan, ben senin yanındayım ama esasında iktidara geldiğimde seni kurtaracağım diye bir ukalalıkla, her olasılığa karşı yanında mutlaka bir Mustafa Kemal bulundurma kaydıyla ama faydalanarak. Çünkü bara-, baraj var. Barajı Kürtler aşıyor. Türkiye'nin en eski partisi hangisi? Herkes C H P der, hayır T K P. Neredeler? Ne yapıyorlar? En kalabalık örgüt hangisiydi? Devyol. Ne oldu? Türkiye'lileşmek mi? Üh, tam Türkiye'liydik. Onun için o isteyen yüzde kırk mı önemli benim için? İstemeyen yüzde yirmi mi? Haberim yok diyen yüzde otuz yedi mi? Ya da bu rakam niye böyle? Önce ben o hakkı vermeden sen benim bana diyorsun ki Ahmet nerede oturuyorsun? İşte şurada, burada, işte Evin ne kadar? İki oda bir salon. Şu andaki evim. Bana beş oda iki salonluk ev eşyası almamı öneriyorsun. Nefes alamayacağım burada ben. Sorunlarımı çözmek için hareket alanımı yok ediyorsun. Çünkü sen oradaki yaşayan çocukların, gençlerin çözümünden önce gel önce bir Türkiye'leşelim, Türkiye'nin sorunlarını çözelim. İşçi sınıfının sorunlarını çözelim. İşçi sınıfı seni seçmiş mi? Hayır. Yok öyle bir derdi işçi sınıfının şimdilik. Onu o noktaya getirememişsin. Ama Kürt Partisi Kürtleri kendi sorununu çözecek noktaya getirebilmiş. Ve sen onu tekrar oradan alıp Türkiye'lileştirerek, esasında hep dediğim gibi Türkiye'lileştirmek değil, Türkleştirerek, Türk aklıyla, Türk mantığından, bütün basını çağırıp bakın benim üyem türbanlı, benim üyem şöyle, benim üyem böyle. Bu şekilde yapıp onu mücadeleden ediyorsun, ettin. Politikan bu. Bunu, bu politikayı oraya da bulaştırdın. Evet, bu e, esasında Reha arkadaşa mesaj gönderdim. Bu programı kendisiyle yapmak ya da kendisiyle tartışmak ya da kendisine e, bu düşüncelerimi açıp ondan görüşlerini almak istemiştim ama cevap gelmedi. Benim için de önemli bir programdı. Her olasılığa karşı cevap verirse bir de onunla tartışarak bu programı tekrar iki kişilik yapıp e, onu da Marko Paşa, yeni Marko Paşa'da yayınlamak istiyorum. Onu da belirteyim. Türkiye'leşmek o kadar kolay bir şey değil. Çünkü Türkleştirmek üzerinden Türk partileri ne yapıyorsa onu yap mantığından gidiyorsunuz. Herkes Türkiye'leştirmek, Türkiye'leştirmek diyor, diyor da Türkiye'leştirmenin ne olduğunu kim söyledi şimdiye kadar? Kim açıkladı? Yani Denizli'de parti açmak mı yoksa kendi sorunlarını çözdüğü partiyi yok edip B D P'yi kapatıp ya da yerine bir Kürt partisi olmadan yönetiminde bileşenler grubu olarak bütün o sorunların içinde yaşamamış ama inandığını söyleyen Türkiye'li bütün sosyalist partilerle beraber bir parti, kendinin tek başına dayanabileceği, diyeceksin ki Demokratik Bölgeler Partisi var. Hayır, H D P varken o parti nasıl H D K bittiyse H D P varken oraya da gidilmiyor. H D P'de sorunlarını çözmek istediği zaman da bir dakika, burası tek başına Kürt Partisi değil. Bundan karşılaşılıyor. O zaman da inanç azalmaya başlıyor ve işte o, o yüzden Kimse Kemal Kılıçdaroğlu'ndan dolayı sandığa gitmemezlik etmedi. Başka bir şey var. Sorunlarını çözeceği bir merciyi tam olarak H D P'de göremiyor. Kürt kendisinin dayanacağı, başvuracağı, omzuna başını koyacağı başka bir yer arıyor. H D P yok olsun istemiyor. Ama benim esas bugüne kadar nasıl çözdüysem, iple nasıl dört kişiyi dört ayrı bölgeden seçtirdiysem, sadece Diyarbakır'da değil Van'da da, ben bunun altından kalkarım diyor. Bağımsız üçten beşe çıktım, on beşe çıktım, otuz beşe çıktım. yüzde on üçe çıktım, o barajı ben geçirttim sana diyor. Ta kırk kırk beş yılın mücadelesi söylüyor bunu. Tek başına H D P söylemiyor. Biz birleşenler H D P partisinden sonra sanki Türkiye'de her şey birdenbire H D P ile oldu diye bir şeye düştük. Anlayış içerisindeyiz. H D P'nin olması için o verilen mücadele ve ölen insanların çırpınışları var. Nasıl Türkiye Sosyalist Hareketi'nin yetmiş sekiz kuşağının birden böyle büyümesi? Denizlerin, Mahirlerin, İbrahimlerin, Ulaşların, onların bu noktaya gelmesinde Aybarların, Bayice Boranların, Mihri Bellilerin, yani bu, bu kuşak kuşak hepsi birbirine bir, bir üst kademeyi devrederek gidiyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.